Arkadaşlar burası Aydın Umurlu Mahallesi. Bulunduğumuz arsa bitişik nizam beş yüz yirmi altı metrekare, imara açık. Ben şu anda arsanın içerisindeyim. Şöyle detaylı olarak sizlere göstereyim arkadaşlar. beş yüz yirmi altı metrekare. Arsanın arka cephesi bu tuğla duvarı görüyoruz. Evet, bu yan tarafta köylüler oturuyor diyebilirim. Arsanın içerisini bu şekilde önümüzdeki zeytin ağaçları, nar ağaçların olduğu ön cephesi arkadaşlar burası. Biz şu anda arsanın içindeyiz. İçinde zeytin ağacı, nar ağacı, erik ağaçları da mevcut. Burası arkadaşlar, şu kameramı büyüteyim. Şu görmüş olduğumuz yerden belediyenin ayırmış olduğu bir yol var. Burası yol. Cephesi karşımız bizim sokak. Sokaktan bu böldüğümüz yer belediyenin ayırmış olduğu yol arkadaşlar burası. Biz arsamızın ön cephesindeyiz şu an itibariyle. Arsamız bu şekilde, bu mavi çadırın olduğu yer. Burada Türk Telekom'dan emekli bir arkadaşımız var oturan. Onun biraz koyunu kuzusu var. Hobi olarak küçük bir hayvancılık yapıyor. Burası yerleşim alan içerisinde Umurlu merkezde değerli arkadaşlar. Çevremizde görüyorsunuz yerleşim alanları. Burası mahalle içinde bir yer. Yakından göstereyim sizlere. Şöyle kameramı büyüteyim.
Merkeze de çok yakın.
Evet, bayram yeri dediğimiz yeri burası yaklaşık üç yüz metre mesafede bir yer. Doğru mu söylüyorum?
Evet abi.
Bayram yerine çarşıya üç yüz metre mesafede bir yer. Burası yerleşim alanı içerisinde değerli arkadaşlar.
Yürüyerek de on dakikada merkezdesin yürüyerek.
Arsamızı görüyoruz. Ön cephesi şu ekili olan tarla. Burası da imarlı arsa buralar. Evet. Arsamız bundan ibaret değerli arkadaşlar. beş yüz yirmi altı metrekare. Görmek isteyen, izlemek isteyen arkadaşlara sunulur. Peki, saygılar sunuyorum.